Meleklerin açığa çıkarmak istediği bir sır var ve bu sır senin kalbine dokunuyor. Hiç gecenin sessizliğinde içinden yükselen o fısıltıyı duydun mu? Bir anda kalbine düşen, nereden geldiğini bilmediğin ama sana yön göstermeye çalışan o ışığı. İşte, meleklerden gelen mesaj tam da böyle bir anda ulaşır sana. Sessiz ama güçlü, görünmez ama hissedilir. Çünkü senin yolculuğun sıradan değil. Sen seçilmişsin, meleklerin kanatları altında yürüyorsun ve bazen bu gerçeği hatırlaman gerekiyor. Belki bugün duyacağın bu ilahi mesaj kalbinde saklı duran cevabı uyandıracak. Bir gün hayatının en zor anında gökyüzüne baktığında hissettiğin o derin huzur, aslında meleklerden mesaj var olduğunun bir işaretiydi. Belki fark etmedin ama o an yalnız değildin. Şimdi sana sormak istiyorum. Kalbinde yanıtını aradığın bir soru var mı? Çünkü bu yolculukta meleklerden mesaj almak tam da seni oraya götürecek. Sana ulaşan bu ilahi mesaj sadece bir kelime ya da işaret değil, aynı zamanda bir davet. Meleklerle iletişim kurman için açılan bir kapı. Ve o kapıdan geçtiğinde şifa ve sevgiyle sarılacaksın. Belki uzun zamandır hissettiğin boşluk aslında bir aşk mesajı ile dolacak. Belki de bir sevgi mesajı seni aradığın huzura götürecek. Her durumda meleklerden gelen mesaj yoluna ışık tutacak. Kimi zaman saatine bakıp 19:19'u gördüğünde bu bir tesadüf değil. Bu, meleklerin mesajı seni buluyor demektir. Senin için hazırlanan bu bir mesaj, geleceğine yön veren gizli bir işaret. Ve evet, meleklerden yardım her zaman yanındadır. Belki fark etmiyorsun ama kanatlarıyla seni koruyor, kalbine cesaret fısıldıyor. Bu yüzden kalbini açık tut. Çünkü seçtiğin meleğin mesajı sana çok şey söyleyecek. Şimdi hayal et, karşında duran kartlar sana özel bir sırrı açığa çıkarıyor. Meleklerden mesajlar kartları sadece rastgele semboller değil, ruhunun ihtiyacı olan cevabın yansımasıdır. Meleklerden gelen mesaj bir davettir. İlahi plana güvenmen için. Çünkü evrensel meleklerden mesaj seni şifaya, barışa ve içsel güce götürür. Ve bu yolculukta yalnız yürümeyeceksin. Seninle konuşurken aslında ruhuna dokunuyorum. Çünkü senin içinde zaten uyuyan bir ışık var. O ışık, melek mesajı ile uyanmayı bekliyor. Bazen hayatındaki en küçük ayrıntı bile büyük bir sır taşır. Belki bir rüya, belki bir tesadüf. Ama gerçekte melek mesajı seç dediğinde, kalbinin yönünü seçiyorsun. Sevgiyle açılan kalpler, meleklerin yardımıyla şifaya kavuşur. Ve bu yüzden sana sesleniyorum. İçindeki soruya cevap aramaktan korkma. Çünkü meleklerle şifa senin için hazır. Meleklerden gelen mesaj, yoluna çıkan engelleri aşman için gönderildi. Bu yüzden sana soruyorum. Hayatında hangi kapıyı açmak istiyorsun? Çünkü işaretler orada, senin görmeni bekliyor. Şimdi derin bir nefes al ve çünkü meleklerden mesaj almak sadece ruhuna değil, kalbine de dokunacak. Ve o anda fark edeceksin. Yalnız değilsin, asla yalnız olmadın.
Belki şu an duydukların seni şaşırtıyor. Ama bil ki meleklerle iletişim, seninle gökyüzü arasındaki köprü. Ve bu köprüden geçtiğinde her şey daha anlamlı olacak. Bir gün geriye dönüp baktığında bu anı hatırlayacaksın. Çünkü bu ilahi mesaj senin için yazıldı, sana gönderildi. Senin hikayene dokunmak için geldi. Ve şimdi, kalbinin en derininde saklanan sır yavaşça açılmak üzere. Çünkü meleklerden gelen mesaj, senin için hazır, seni bekliyor. Ve işte burada duruyorum. Çünkü bundan sonrası, kalbinle görmen gereken bir yolculuk. Bazen içindeki sessizlik seni ürkütür, değil mi? O sessizlik aslında bir boşluk değil, meleklerden gelen mesaj için açılmış bir alandır. Senin duyman için bekleyen fısıltılar, sana doğru yaklaşmakta. Kalbinde hissettiğin o ince sızı, aslında ruhunun seni uyandırmak için verdiği işarettir. Meleklerden mesaj var ve bu mesaj senin içindeki cevabı görünür kılacak kadar güçlüdür. Karanlıkta yürürken bir ışık belirdiğinde, onun sana ait olduğunu hissedersin. İşte bu, meleklerden mesaj almak için açılan bir kapıdır. Senin için, yalnızca senin için oradadır. Her anında, görünmez ellerin seni yönlendirdiğini bil. Çünkü ilahi mesaj sana gelmekte, senin yaşamına yön verecek şekilde sana dokunmakta. Bir gün hissettiğin, aniden gelen huzuru hatırla. O huzur aslında bir melek mesajıydı. Sen fark etmeden kalbine inmişti. Meleklerin mesajı çoğu zaman küçük detaylarda saklıdır. Bir kelimede, bir bakışta, hatta bir rüzgarın esintisinde. Senin tek yapman gereken kalbini açmak. Eğer derinlerde bir sorunun cevabını arıyorsan, bil ki seçtiğin meleğin mesajı seni bulacaktır. Çünkü hiçbir soru cevapsız bırakılmaz. Meleklerden yardım bazen sana bir dostun sözüyle, bazen de hiç ummadığın bir işaretle ulaşır. Önemli olan, görebilmen. Bir aşk mesajı ya da bir sevgi mesajı kalbine dokunduğunda, bu yalnızca bir tesadüf değil. Bu, meleklerle iletişim yolunun açıldığının işaretidir. Kalbinde sıkışıp kalan duyguların aslında şifaya çağrıldığını biliyor musun? Meleklerle şifa, senin yeniden doğuşuna aracılık etmek için bekliyor. Meleklerden gelen mesaj yalnızca bir kez değil, tekrar tekrar sana ulaşır. Çünkü ruhunun ihtiyacı olan ışık unutulmaz. Bazen 19, 19'u görürsün ve içinden geçen o titreşim seni sarar. Bu saat, evrensel meleklerden mesaj aldığının kanıtıdır. Senin için hazırlanan bu bir mesaj, kaderinin yolunu belirleyecek kadar özeldir. Melek kanatlarıyla mesaj sana doğru iner, seni korur. Seçtiğin kartlar aslında bir oyun değil, ruhunun diliyle konuşan sembollerdir. Meleklerden mesajlar kartları sana içsel aynanı gösterir. Bir an için dur ve kalbinin sesini dinle. Çünkü melek mesajı seç dediğinde aslında kendini seçiyorsun. Hayatında açılmamış kapılar var. O kapıların anahtarı meleklerin yardımı ile sana sunulacak.
Ama senin dokunmanı bekliyor. İçinde taşıdığın korkular aslında bir yanılsamadır. Meleklerin mesajı onları çözmek ve sana cesaret vermek için geldi. Ruhunun derinliklerinde gizlenen sır şimdi yavaşça su yüzüne çıkıyor. Çünkü meleklerden gelen mesaj seni dönüştürmeye başladı bile. Ve sen fark ettikçe her şey daha da netleşiyor. Çünkü bu yolculuk, kalbinin derinliklerinde sana ait olmayan bir ağırlık var mı? İşte o ağırlık, meleklerden gelen mesaj duyulmadığında büyüyen sessiz bir çığlıktır. Onu görmezden geldikçe daha da yükselir. Bazen içinden geçen düşünceler seni şaşırtır. Nereden geldiğini bilemezsin ama bil ki bunlar meleklerden mesaj var olduğunun kanıtıdır. Ruhunun ihtiyaç duyduğu yol göstericilik böylece sana ulaşır. Hayatındaki rastlantıların aslında tesadüf olmadığını hiç düşündün mü? Onlar, ilahi mesaj olarak sana ulaşan işaretlerdir. Çünkü evren sana hiçbir şeyi boşuna göndermez. Meleklerden gelen mesaj kimi zaman bir yabancının sözünde, kimi zaman bir melodide gizlenir. Duyabilmek için kalbini açman gerekir, aklını değil. Karanlık gibi görünen anlarda bile meleklerden mesaj almak mümkündür. Çünkü ışık en çok karanlıkta fark edilir. Senin de içsel ışığın böyle yanacak. Bir anda kalbine düşen huzuru hissettiğinde aslında meleklerle iletişim başlamıştır. O anı küçümseme. Çünkü hayatını değiştirebilir. Senin yolun sıradan değil. Çünkü melek mesajı sana özeldir. Başkalarının göremediğini görecek, başkalarının duyamadığını duyacaksın. Bazen bir kitap sayfasını açarsın ve ilk gördüğün cümle kalbine dokunur. Bu, meleklerden mesaj al dediğinde sana verilen cevaptır. Etrafında gördüğün sayılar, semboller ya da tesadüfler aslında meleklerin yardımıyla gelen şifrelerdir. Onları çözmek, ruhunun dilini anlamaktır. Kalbine dokunan bir aşk mesajı, sana sadece sevgi değil, aynı zamanda ilahi koruma da sunar. Çünkü gerçek sevgi gökyüzünden gelen bir armağandır. Belki de çoktan meleklerden mesajlar kartları ile bir bağ kurdun. Fakat şimdi, daha derin bir mesaj seni bekliyor. Bu kez kalbinin en gizli kapısını açacak. İçinde büyüyen cesaret, aslında meleklerden yardım ile besleniyor. Sen adım atmaya niyet edince, onlar da kanatlarını senin için açıyor. Ruhunun aradığı şifa, meleklerle şifa olarak sana ulaşacak. Çünkü hiçbir yara ilahi ışık için fazla derin değildir. Bir gün sana ulaşan bu sevgi mesajı, geçmişin zincirlerini kıracak. Çünkü meleklerin mesajı, seni özgürleştirmek için gönderildi. Senin yolculuğun, başkalarınınkinden farklı. Çünkü sen seçtiğin meleğin mesajı ile yürüyorsun. Ve bu mesaj, seni sen yapan özü hatırlatıyor.
Gözlerini kapat ve içindeki fısıltıya kulak ver. Çünkü evrensel meleklerden mesaj tam da şimdi sana akıyor. Onu duyabilmek için sadece sessiz olman yeterli. Melek kanatlarıyla mesaj sana dokunurken kalbinin titrediğini hissedeceksin. O titreme korku değil, ruhunun yeniden uyanışıdır. Ve işte, karşında açılan bu kapı aslında yeni bir başlangıcın habercisi. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni bekleyen geleceğe doğru itiyor. Ama bu yolculuğun daha derin katmanları var. Gözlerinin önünde olup da fark etmediğin işaretler var. Onlar, meleklerden gelen mesaj olarak sürekli çevrende dolaşıyor. Ama senin görmeni bekliyor. Belki rüyalarında sana ulaşan semboller var. Onlar sadece hayal değil, meleklerden mesaj var olduğunun en güçlü kanıtlarından biri. Kalbin bazen sebepsiz yere hızla çarpar. Bu, ilahi mesajın sana dokunduğu andır. İçindeki titreşim, aslında sana gelen çağrıdır. Kimi zaman bir dostunun söylediği söz tam da ihtiyacın olan cevabı verir. O an, meleklerden mesaj almak için açılmış bir kapıdır. Meleklerin mesajı çoğu zaman duyduğun melodilerde saklıdır. Bir şarkının içindeki tek bir cümle bile ruhuna ulaşmak için seçilmiştir. Belki de uzun zamandır aradığın cevap, melek mesajı seç dediğinde sana açılacak. Çünkü ruhunun bildiği gerçek artık gizlenemez. Bazen bir kalabalığın içinde yalnız hissedersin. Ama bil ki meleklerden yardım tam da o an seni sarar, görünmez kanatlarıyla. Kalbine dokunan bir sevgi mesajı, sana sadece huzur değil, aynı zamanda yol gösterir. Çünkü sevgi ilahi kaynağının en saf ifadesidir. Görmezden geldiğin tesadüfler aslında evrensel meleklerden mesaj taşır. Onlar, senin için bir yol haritası gibidir. İçinde hissettiğin huzur, meleklerle şifa olarak sana ulaşır. Çünkü gerçek şifa kalpten başlar, ruhla birleşir. Meleklerden gelen mesaj, bazen sadece sessizliktir. Sessizlikte duyduğun o derin yankı, sana en net cevap olabilir. Bir gün yürürken karşına çıkan sembol, aslında seçtiğin meleğin mesajı olabilir. Çünkü hiçbir şey sebepsiz yere gerçekleşmez. Ruhunun fısıltıları, meleklerden mesaj almak için hazırlanmış özel notlardır. Onları duyabilmen için sadece kalbine güvenmelisin. Meleklerden mesajlar kartları, senin içindeki gücü açığa çıkarmak için bir araçtır. Çünkü gerçek cevap zaten sende gizlidir. Bazen korkuların seni durdurmak ister. O an, meleklerin yardımı devreye girer ve sana cesaret verir. Kalbindeki sorular seni sıkıştırıyor olabilir. Ama bil ki bir mesaj zaten yola çıkmış durumda, sana ulaşmak üzere.
Melek kanatlarıyla mesaj sana dokunduğunda, içindeki yüklerin hafiflediğini fark edeceksin. Bu, ilahi dokunuşun işaretidir. Saatlerde gördüğün tekrar eden rakamlar, örneğin 1919, meleklerin mesajı olarak sana özel anlam taşır. Onu görmezden gelme. Gözlerini kapattığında duyduğun o hafif titreşim, aslında meleklerden gelen mesaj olabilir. O titreşim, ruhuna ulaşmak isteyen ilahi bir fısıltıdır. Bir anda aklına düşen düşünceler, bazen sana yabancı gelir. Oysa onlar, meleklerden mesaj var olduğunun işaretidir. Bil ki hiçbir düşünce sebepsiz yere gelmez. Meleklerden gelen mesaj çoğu zaman kalbinin en sessiz anında sana ulaşır. Çünkü sessizlik, onların sesini duyman için açılan kapıdır. Geçmişte yaşadığın acılar, aslında sana meleklerden mesaj almak için hazırlık yaptı. Çünkü yaraların, şifaya giden yolun anahtarıdır. Kalbine aniden dolan güven duygusu, ilahi mesajın sana verdiği hediyedir. O güven, geleceğine atacağın adımları güçlendirecek. Bir melodinin içindeki tek bir nota, ruhunu derinden sarsabilir. İşte o an, meleklerin mesajı kalbine dokunuyordur. Yolda yürürken gördüğün semboller, sana sıradan görünse de, aslında melek mesajı seç dediğinde açığa çıkan cevaplardır. Bir dostunun sana söylediği cümle, görünüşte basit olabilir. Ama ruhunda yankılandığında bil ki bu, meleklerden yardım ile gelen cevaptır. Kalbine düşen aşk mesajı, seni sadece sevgiyle sarmalamaz. Aynı zamanda sana doğru yolu gösterir. Karanlıkta yönünü bulmanı sağlar. Meleklerden mesajlar kartları açıldığında gördüğün işaretler rastgele değildir. Onlar, ruhunun ihtiyaç duyduğu yanıtın sembolleridir. Bazen korkularını bastırmak istersin ama başaramazsın. İşte tam o anda meleklerle şifa devreye girer. Seni yeniden dengeye taşır. Rüyalarında gördüğün imgeler aslında evrensel meleklerden mesaj taşır. Onlar, senin bilinçaltına dokunarak seni uyandırır. Kalbinde uzun zamandır sakladığın sorular var. Bu soruların cevabı, seçtiğin meleğin mesajı ile bir bir açığa çıkacak. Bir anda karşına çıkan 19-19 saatini hafife alma. Çünkü bu, meleklerin mesajı olarak sana özel gönderilen bir davettir. Melek kanatlarıyla mesaj, senin yaşamına dokunduğunda tüm ağırlıkların hafifler. O an, içindeki yüklerin çözülmeye başlar. İçsel sesin, meleklerden mesaj almak için sana sürekli yol gösteriyor. Sen sadece kulak vermeyi öğrenmelisin. Sevgi mesajı, yalnızca duygularını değil, ruhunu da besler. Çünkü sevgi, meleklerden gelen mesajın özüdür. Ve sen fark ettikçe, bu yolculuğun aslında seni daha derin bir gerçeğe taşıdığını anlayacaksın. Çünkü Gecenin en sessiz anında duyduğun içsel çağrı, aslında ilahi bir işaretin habercisi olabilir. Çünkü karanlık, ışığın fısıltısını daha belirgin hale getirir. Gözlerinin önüne gelen semboller, hiç beklemediğin bir anda kalbine kazınır. Bunlar, görünmez ellerin sana sunduğu mesajlardır. Bir yabancının bakışında hissettiğin güven, tesadüf değildir. Melekler bazen en umulmadık kişiler aracılığıyla seni destekler. Kalbinde birden yükselen huzur, görünmeyen rehberlerinin sana sunduğu güçtür. O huzur, yaşam yolunda en güçlü pusulandır. Bazen durup hiçbir şey söylemeden sadece hissettiğin şeyler olur. İşte o an, meleklerin sessiz mesajı ruhuna dokunmaktadır. Yolda yürürken rüzgarın getirdiği bir koku bile sana cevap taşıyabilir. Çünkü evren, meleklerin mesajlarını en küçük ayrıntılarda gizler. Geçmişte aldığın kararların gölgesinde hala taşıdığın sorular var. İşte o soruların cevabı, ilahi rehberliğin açtığı kapılarda saklıdır. Bilinçaltına dokunan rüyalar, çoğu zaman meleklerin sana gönderdiği sembollerdir. Onları hatırlamak, kendi geleceğini okumaktır. Bir şarkının sözleri kulağına takıldığında, aslında sana özel hazırlanmış bir mesajın farkına varıyorsun. Bu tesadüf değil, davettir. Kalbine düşen anlık bir huzur dalgası, meleklerden gelen görünmez bir selamdır. Sen fark ettikçe bu selamlar daha da artar. Gün içinde sık sık karşına çıkan aynı sayı dizileri, ilahi bir rehberliğin şifreleridir. Bunlar tesadüfen değil, özellikle senin için belirir. Melekler sana bazen sessizliği öğretir. Çünkü sessizlikte saklanan cevaplar, kelimelerden çok daha güçlüdür. Bir dostunun bir anda söylediği basit bir cümle, kalbine ağır bir cevap gibi iner. Çünkü melekler, bazen dudaklardan değil, kalplerden konuşur. Karanlığın ortasında parlayan küçük bir ışık, sana yol göstermek için gönderilen işarettir. O ışığı takip etmek, kendi kaderini seçmektir. Ruhunun derinliklerinde hissettiğin özlem, aslında kaynağına dönme çağrısıdır. Melekler bu özlemle seni kendine yaklaştırır. Gözlerinin önünde açılan tesadüfler zinciri, aslında senin için yazılmış bir planın parçalarıdır. Hiçbiri rastgele değildir. Bir anda içini kaplayan umut, ilahi mesajların en değerli hediyesidir. Çünkü umut, seni asla yalnız bırakmaz. Ve işte şimdi, kalbin daha derinden duymaya hazırken, sana açılmak üzere olan gerçek daha da yakınlaşıyor. Senin fark etmediğin ama ruhunun derinliklerinde hissettiğin o huzursuzluk, aslında meleklerden gelen mesaj için açılmış bir kapıdır. O kapıdan geçmek, seni bekleyen ışığa ulaşmaktır. Birden aklına düşen fikirler ya da hissettiğin ani sevinç dalgaları, tesadüf değildir. Bunlar, sana ulaşmak isteyen ilahi mesajın ipuçlarıdır. Kalbinin en kırılgan anında gelen sakinlik, meleklerin seni sarıp koruduğunun işaretidir. O an, ruhun en çok ihtiyacı olan mesajı alır. Bazen bir ses ya da bir kelime, içindeki tüm soruları çözebilir. Bu, meleklerden gelen mesajın gizli gücüdür. Yürürken hissettiğin hafif rüzgar, sana gönderilmiş bir işaret olabilir.
Çünkü melekler, mesajlarını bazen dua aracılığıyla iletir. Geçmişte unutmaya çalıştığın anılar, aslında sana yol göstermek için saklanmıştır. Meleklerden yardım, onları anlamana yardımcı olur. Bir bakış, bir gülümseme ya da bir tesadüfi karşılaşma, sana verilmiş bir cevabın işareti olabilir. Bu anları gözden kaçırma. Ruhunun derinliklerinden yükselen hisler, bazen açıklanamaz gibi görünse de aslında meleklerden gelen mesajın yankılarıdır. Kalbine dolan anlık bir huzur, sana doğru yolu göstermek için gönderilmiş bir rehberliktir. Bu hissi görmezden gelme. Bir melodinin, bir rüzgarın ya da bir dokunuşun sana verdiği his, meleklerle iletişim kurduğunun işaretidir. Onları fark etmek için dikkatli ol. Kalbinde açığa çıkmayı bekleyen cevaplar var. Bu cevaplar, seçtiğin meleğin mesajı ile birlikte görünür hale gelir. Küçük tesadüfler seni sürekli çevreliyor. Her biri, evrensel meleklerden mesajın bir parçasıdır. Onları fark ettiğinde yolun açılacak. Meleklerden mesajlar kartları, sana ruhunun derinliklerini göstermek için hazırlanmıştır. Onları dikkatle izle ve kalbini aç. Sessizlik, bazen en net mesajları taşır. İçindeki sessizliği dinlediğinde, meleklerin fısıltılarını duyabilirsin. Kalbine düşen güven duygusu, melek kanatlarıyla mesajın sana ulaştığının bir işaretidir. Onu hissetmekten çekinme. Bir anda gelen ilham veya fikir, ilahi mesajın kalbine dokunduğunun kanıtıdır. Bu ilhamı takip et ve adım at. Sevgi mesajı, yalnızca duygusal değil, ruhsal bir şifa da getirir. Kalbini açtığında bu mesajın tüm gücünü hissedeceksin. İçindeki korku ve endişe, meleklerden gelen mesaj ile çözülür. Çünkü onlar, seni hem korur hem de güçlendirir. Ve işte şimdi, tüm bu işaretler ve fısıltılar seni bir sonraki adım için hazırlıyor. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni daha derin bir gerçeğe yaklaştırmak üzere. Kalbinin derinliklerinde henüz fark etmediğin bir çağrı var. Bu çağrı, meleklerden gelen mesajın ilk adımıdır ve ruhunu uyandırmak için seni beklenmektedir. Bir anda zihnine düşen fikirler, içinden gelen sezgiler tesadüf değildir. Bunlar, seni doğru yola yönlendirmek için hazırlanmış ilahi mesajlardır. Gözlerinin önünde duran detaylar, küçük işaretler gibi görünse de aslında seçtiğin meleğin mesajının parçalarıdır. Her biri sana özel bir anlam taşır. Kalbinin içinde hissedilen hafif bir sıcaklık, seni koruyan görünmez kanatların işaretidir. Bu anı fark ettiğinde, meleklerin sana yakın olduğunu anlayacaksın. Bazen hayatındaki küçük değişiklikler veya beklenmedik karşılaşmalar, sana ulaşmak isteyen ilahi bir işarettir. Bunları göz ardı etme.
Ruhunun derinliklerinden gelen bir his, kalbine düşen anlık bir huzur ya da heyecan, aslında sana gönderilen mesajın yankısıdır. Bir şarkının sözleri, rüzgarın esintisi veya gün ışığının sıcaklığı bile sana özel bir işaret olabilir. Çünkü meleklerden mesaj her yerde gizlidir. Geçmişte aldığın kararlar ve yaşadığın olaylar aslında seni bu an için hazırlamış olabilir. Meleklerden yardım, bu yolculuğu kolaylaştırmak için yanındadır. Kalbinde sıkışan sorular varsa, bil ki cevabı almak için gerekli işaretler çoktan gönderildi. Senin görevin onları fark etmektir. Bir anda gelen ilham veya fikir, meleklerin sana rehberlik ettiğinin göstergesidir. Bu ilhamı takip etmek, ruhunun doğru yolda ilerlemesini sağlar. Gözlerini kapattığında hissettiğin o derin huzur, seni doğru yönlendiren ilahi mesajın bir parçasıdır. Onu küçümseme. Meleklerin sessiz fısıltıları, bazen kelimelerden çok daha etkili olur. İçindeki sessizliği dinlemek, mesajı anlamanın anahtarıdır. Kalbine düşen güven ve cesaret duygusu, melek kanatlarıyla mesajın sana ulaştığını gösterir. Bu his, seni harekete geçmeye davet eder. Sevgi mesajı, ruhunun ihtiyacı olan şifa ve huzuru getirir. Kalbini açtığında, bu mesajın gücü seni saracaktır. İçindeki korkular ve endişeler, meleklerden gelen mesaj ile çözülür. Çünkü onlar, seni hem korur hem de güçlendirir. Bir anda aklına gelen söz veya duygu, ilahi mesajın sana ulaştığını gösterir. Bu işareti görmezden gelme. Meleklerden gelen mesajlar, senin içsel ışığını aydınlatmak ve seni güçlü kılmak için hazırlanmıştır. Onu kabul et. Her küçük işaret, her titreme ve her huzur anı, seni daha büyük bir gerçeğe yaklaştırıyor. Ruhun, bu mesajları çözmeye hazır. Ve işte şimdi, tüm bu işaretler ve fısıltılar seni bir sonraki aşamaya taşıyor. Çünkü meleklerden gelen mesaj, seni bilinmeyen ama büyüleyici bir yolculuğa davet ediyor. Ve işte buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Bu yolculukta seninle birlikte olduğum için gerçekten mutluyum. Eğer kalbin bu mesajlarla biraz daha aydınlandıysa, kanalıma abone olmayı düşünebilirsin. Böylece birlikte yeni ışıkları keşfetmeye devam edebiliriz. Bu videonun sonunda aklında kalan, peki ya sonraki işaretler ne olacak diye bir soru varsa, merak etme. Çünkü bir sonraki videoda sana meleklerden gelen yeni mesajları ve ipuçlarını paylaşacağım. Eğer bu mesaj senin kalbine dokunduysa, yorumlarda bana şunu sorabilirsin. Bu mesaj bana yol gösteriyor mu? Böylece hem senin hislerini paylaşmış olursun, hem de birlikte bu yolculuğu derinleştirebiliriz. Videonun başından beri seninle kurduğumuz bu bağ içinde bir teşekkür niteliğinde. Eğer beğendiysen videoya bir like bırakabilirsin. Bu küçük işaret, bizim aramızdaki enerjiyi hissetmeme yardımcı oluyor. Ve hemen yanında bu konuyu tamamlayan yeni bir video var. Tıkla ve benimle orada da kal. Orada meleklerden gelen sırların bir sonraki bölümünü birlikte keşfedeceğiz. Eğer bu mesajı gerçekten aldığını hissettiysen ve burada olduğunu göstermek istiyorsan, 333 yazarak bana bir işaret bırakabilirsin.
Böylece bir sonraki videoda senin için özel bir mesaj hazırlayabilirim. Abone ol, yorum bırak ve videonun yanındaki diğer bölümle devam et. Çünkü meleklerden gelen mesajlar, senin kalbini daha da açacak ve keşfetmen gereken yeni işaretleri gösterecek.